Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Putunu yakıp savurmayan millet asla iflah olmaz. Bir millet Allah'tan başka ibadet ettiği, tapındığı putunu somut bir şekilde parçalayıp atmadan asla iflah olmaz. Özellikle o millet daha önce Allah'a iman eden, ona ibadet eden bir milletse, daha sonra edindiği putunu, putlarını yakıp külünü denize savurmadığı müddetçe asla Allah Celle Celaluhu'yla barışamaz. Allah'ın lanetini ve gazabını üzerinden savamaz. Kitabımız İsrailoğullarının Samiri'nin yaptığı buzağıya tapmasına birçok ayetinde kısaca temas eder fakat Araf ve Taha surelerinde bu konuyu biraz daha genişçe anlatır. Bu ayetleri açıklayan tefsirciler ve tarihçiler gerek Samiri'nin kimliği gerek buzağısının mahiyeti hakkında sahih ve sahih olmayan çok şey söylemişlerdir. Fakat bu hususta bir noktaya hiç dikkat etmemişler veya hemen geçiştirivermişler. Buzağının akıbeti. Hepinizin bildiği gibi Musa Aleyhisselam'ın en güzel ve en detaylı bir şekilde anlatıldığı yer Taha suresidir. on sayfalık bu surenin yedi sayfadan fazlası onunla ilgilidir. Hatırlamak isteyenler hemen bir daha gözden geçirebilirler. Ve son bölümü doksan yedinci ayet Samiri'nin ve buzağısının akıbetini söyleyerek konuyu noktalar. Musa şöyle demişti: Çık git, artık hayatım boyunca sen sadece bana dokunmayın, benden uzak durun diyeceksin. Ayrıca senin için kurtulamayacağın bir sözleşme, ceza günü daha var. Tapmakta olduğun ilahına bir bak. Elbette onu, heykelini yakacağız, sonra da elbette onu parçalayıp denize savuracağız. yirmi doksan yedi. Putperestliği terk etmenin ilk adımı elbette pişmanlık ve tevbedir. Fakat gerçek anlamda bu işe son vermiş olmanın ispatı, söz konusu putu veya putları somut bir şekilde gözler önünde parçalayıp atmaktır. Hazreti Musa aleyhisselam böyle yaptığı gibi Hazreti Muhammed aleyhisselam da putperestliği bu şekilde noktalamış, sadece Kabe'deki putları değil, civar kabilelerin putlarını da insanların gözleri önünde birer birer imha ettirmiştir. Unutmayalım, hakkın gelip batılın zail olduğunu ancak o batılı somut bir şekilde yok ederek ilan edebilirsiniz. Çünkü putlar Samiri'nin altından buzağısı gibi gözler önünde parçalanıp un ufak edilerek denize savrulmadan insanların gönüllerinden çıkarılıp savrulamaz. Ve Allahu Teala ancak bundan sonra o toplumla, o milletle barışabilir. Bunun aksini kim söyleyebilir?